Size aslında biraz daha keyifli bir konuşma hazırlamıştım. Birkaç sene içinde Kültür Bakanı olduğumda neler yapacağımı anlatacaktım genel kurulda.
Bravo.
Ama başka bir konuşma yapmak zorundayım Sayın Bakan. Çünkü çok üzgün ve çok öfkeliyim. Çünkü geçtiğimiz hafta öyle bir cinayet yaşandı ki Devlet Tiyatrosu Müdürlüğü'nde. Öyle bir cinayet izledik ki biz perde perde. Başka hiçbir şeyden bahsedesim gelmiyor. Size ben bugün bir cinayetin anatomisini anlatacağım. Ali Cem Köroğlu cinayetinin anatomisi bu. Ali Cem Köroğlu DT'nin yetiştirdiği en kıymetli tasarımcılardan biriydi. Bir tek öyle de değildi. En sevilen insanlardan da biriydi emin olun. Yani anlatacağım ben bunu çünkü bütün detaylarınızı bildiğine inanın düşünmüyorum ve sizden şunu istiyorum Sayın Bakan. Bu konuşma bittiğinde, bu detaylar bittiğinde telefonu kaldırmanızı ve İzmir Devlet Tiyatrosu Müdürünüzü, Devlet Tiyatroları Genel Müdürünüzü ve bunlardan sorumlu bakan yardımcınızı görevden almanızı rica ediyorum. Bu konuşmayı bunun için yapıyorum Sayın Bakan. Şimdi dediğim gibi Ali Cem Köroğlu bu hikayeyi anlatmam için ilk önce size oğlundan bahsetmem gerekiyor. Devlet Tiyatroları Genel Müdürü'nün oğlu ki bunu bana söylemek yani bunu anlatmak benim için çok acı. Mustafa abi benim abi dediğim biri. Yani bunu da bilmenizi istiyorum. Sadece bir Kültür Bakanlığı bürokratı bence AKP'ye yakın biri olduğu için değil. Abi dediğim bir insanın görevden alınmasını istiyorum sizden şu anda. Çünkü iki sene mezun olmuş bir oğlu var Mustafa abinin ismi Akın. İki sene önce mezun olmuş dediğim gibi ülkenin çeşitli yerlerinde meslektaşları garson olarak bile henüz iş bulamazken bu genç arkadaşımız üç oyunda birden başrol kapacak kadar yetenekli ne güzel. İzmir Devlet Tiyatroları'nda görevli. Son oyunu var Karıncalar Bir Savaş vardı. Bu oyun geçen salı günü premier yaptı. Meğer bu başrolümüz yetenekli Baykurt'umuz Covid'miş. Sonra ekipten bir değil, beş değil, bakın 19 kişi Covid oldu. Durumu çok ağır olanlar var ve dediğim gibi Ali Cem Hoca'yı da ne yazık ki geçtiğimiz cumartesi günü kaybettik. Kardeşi var, hayatta tek kardeşi var, tek yakını o da hala hastanede. Peki bunun neresi cinayet? Başkasından kapmış olamaz mı? Ve ben bu konuşma bittiğinde bu insanların neden görevden alınmasını istiyorum anlatayım. Kısacık bir zaman aralığı vereceğim. Hukukçular özellikle dikkatle dinlerse. 18 Kasım Çarşamba günü DT Genel Müdürü'nün eşi oğlunun premieri için Ankara'dan çıkıyor İzmir'e gidiyor. 21 Kasım Cumartesi DT Genel Müdürü'nün korona testi pozitif çıkıyor. 24 Kasım Salı. Karıncalar isimli müdürün oğlunun tek kişilik oyununun premieri ısrarla yapılıyor. 25 Kasım Çarşamba başrol oyuncusu sabah ilk iş koşa koşa korona testine gidiyor. Pozitif çıkıyor. Ertesi gün Ali Cem Köroğlu ve diğer bu oyunda çalışan tüm insanlar kendi imkanlarıyla DT falan yaptırmıyor. Kendi imkanlarıyla hastaneye gidiyorlar. Ali Cem Hoca da Covid çıkıyor. 5 Aralık Cumartesi Ali Cem Hoca vefat ediyor. 6 Aralık Pazar sabah 6. Allah razı olsun devlet tiyatrolarımız tüm personeline bu mesajı atıyor sabah 6. Bir gece önce ölmüş Ali Cem Hoca. Anca şimdi akıllarına gelmiş tarama testi için bütün personelini devlet tiyatroları davet ediyor. Ya şu mesajı soruyorum gerçekten akıl edip yani bu insan ölmeden atsaydınız ne olurdu, ne eksilirdi hayatımızdan? Gerçekten bunu ben merak ediyorum. Bu kadar basit mi sormak istiyorum. Bir insanın öldürülmesi bu kadar basit olabilir mi yani? Hadi diyelim tesadüf, hadi diyelim başka birinden kaptı. Birinizin çıkıp bana şu soruların cevabını vermesini çok istiyorum.
Genel müdür Covid pozitif çıkar çıkmaz niye hem eşini hem İzmir'i arayıp bilgilendirmiyor? Ya da neden daha üç gün önce görüştük ya git sen de bir test yaptır oğlanın da yanına gittin aynı evde kalıyorsunuz bu oğlan prömiyere çıkacak demiyor. Ya da diyor ama İzmir Devlet Tiyatroları Müdürü mü ciddiye almıyor umursamıyor? Neden oğlu ve eşi aynı evde yaşamalarına rağmen biz temaslıyız deyip evde oturmuyorlar? Neden DT Genel Müdürü filyasyon ekiplerine eşin temaslı olduğunu bildirmiyor? Daha vahimi bildirdiyse niye gereği yapılmıyor? Niye Covid temaslısı bir insan çıkıp orada oyun oynuyor? Buna kim nasıl müsaade ediyor? Yani şunu da söylemek isterim. Ben gencecik bir oyuncunun bile isteye gidip meslektaşlarına Covid bulaştırdığını falan düşünmüyorum ama buna kim izin verdi? Devlet tiyatrosu buna nasıl izin verdi? Bu soruların cevabını bana vermek zorundasınız Sayın Bakan. İzmir DT müdürü çıkıp afili afili röportaj vermeyi biliyor. Buna nasıl izin verdi? Sizin arkanızda oturan bakan yardımcınız bu konulardan sorumlu. Buna nasıl izin verdi? Siz nasıl izin verdiniz Sayın Bakan? Yani sinirliyim kusura bakmayın. Yani 70 yıllık sanat kurumlarını sanatçılar değil ben yöneteceğim diye diye saçma sapan genelgeleri yollayıp bir aydır bu kurumları hareketsiz bırak- bıraktınız. Bu basiretsizlik bundan mı kaynaklanıyor? Gerçekten çok merak ediyorum. Yani 2-3 gündür inanın emin olun benim içim içimi yiyor ya. 2 Kasım'da bütçe görüştük değil mi? Karşılıklı ben size meramımı anlattım. Üç gündür diyorum ki acaba ben özel tiyatroları konuşmak yerine bütçede devlet tiyatrolarını konuşsaydım. Acaba diyorum Ali Cem Hoca şu anda hayatta olur muydu? Özür dilerim. Yani gerçi söylesem ne oluyor inanın onu da bilmiyorum.
Tamam.
Sayın Bakan.
Tamam, tamamlayalım Sayın Kadıgil.
Teşekkürler. Gerçekten ben rahat uyuyamıyorum. Sizin de rahat uyu uyumamanızı istiyorum. Uyumadığınızı tahayyül etmek istiyorum. Peki ben bu tam yani zaman aralıklarını nereden aldım? Kulaktan dolma bilgiyle konuşmak istemem. Ben burada milletvekiliyim ama hepsinden önce bir avukatım. Allah razı olsun o bürokratınız var ya İzmir Devlet Tiyatrosu Genel Müdürü. Gitmiş Can Avli ile bir röportaj vermiş yandaş bir gazeteye. Bütün bu her şeyi zaten itiraf ediyor. Ve orada diyor ki Akın Kurt'un yani başrol oyuncusunun testi pozitif çıktıktan sonra sorumluluğu alarak tüm oyunları durdurduk. Allah razı olsun. Yok bir de durdurmasaydınız. 25 Kasım'dan sonra sahnelerimiz kapalı. Genel müdürümüzün oğlu olduğu için linç etmeye çalışıyorlar. Ya utanmadan iki yıllık mezun 3 oyunda nasıl başrol almış? Bunun utancıyla olsun susacağı yerde bir de çıkmış bunu sorgulayan insanlara cahil diye vicdansız diye saldıran bir müdür yönetiyor İzmir Devlet Tiyatrosu'nu. Kalabalık kadrolu oyunlarımız olduğu halde pandemi nedeniyle oynatmadık diyor. Görevden almak için aradığınızda arayın sorun kendisini. Ekim sonuna kadar oynayan Yıldızların Altında oyununda acaba kaç kişi çalışıyor? Seyirci içeri girerken HES kodu sorgulaması yaptık diyor. Bu daha büyük bir vehamet
Selamlayalım.
diyorum.
Selamlayalım.
Yaptığınızda ne oluyor? O seyircilerden birine bile haber vermiyorlar. En ön sırada maskesiz Covid'li bir oyuncu tarafından oyun izliyor seyirci. Bir Allah'ın kulunu arayıp sormuyorlar. Bu arada koronavirüs Testi pozitif çıkan çalışanlarımızı karantinaya aldık. Temaslılarını bildirdik diyor. Yalan söylüyor. Kimseyi karantinaya falan almadı. Oyuncular teknik ekip gidip kendi imkanlarıyla test yaptırdı. Ve hatta teknik ekip diyor ki iki gün sonra da yollayıp dekorcuları dekor söktürmüşler. Yani hiç her şeyi bir şekilde itiraf ettiği bir röportajda bir de utanmadan Alpay Antmen'den hesap sormuş. Cevabını veriyorum cahil de sensin, vicdansız da sensin, sorumsuz da sensin İzmir DT'nin müdürü ve o koltuğu terk edeceksin. Ne yapmanız lazım derhal hemen bugün DT'nin ve DOB'un bütün provalarını, bütün oyunlarını durdurmanız lazım. Ali Cem Köroğlu'nun öldürülmesinde ihmal var mı? Bunu sorgulamak için derhal bu insanları görevden almanız lazım ki adil bir soruşturma yürütülebilsin. Ve hepsinden önemlisi dediğim gibi bu söylediklerime biraz olsun üzülüyorsanız, devlet tiyatrosu sanatçılarının size biraz olsun saygı duymasını bekliyorsanız bu yangını söndürmekle.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.